Sayın Hakan Çavuşoğlu Beyefendi, İlim Yayma Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı, Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu ve İcra Komitesi Başkanı Sayın İlker Aycı, Şenol Kazancı Beyefendi, Türkiye Radyo Televizyon Kurumu Genel Müdürü Sayın İbrahim Çam Beyefendi, hanımefendiler, beyefendiler, programımızın özel konukları değerli üniversite öğrencileri.
Katkıda bulunan kurumlarımız, tabi başta Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı, ulaşımımızda büyük katkı sağlayan Türk Hava Yolları'na, iletişim noktasında da TRT ve Anadolu Ajans'a teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda gençlerimizin seçimini yapıp bizimle buluşturan sivil toplum kuruluşlarımıza da ayrıca teşekkür ediyoruz. Arz ederim efendim.
Bambaşka bir öyküsü olacak. Ve haritada bir adam var.
TİKA Başkanımız Sayın Doktor Serdar Çam Beyefendi selamlama konuşması yapmak üzere davet ediyorum. Arz ederim efendim.
Saygıdeğer Sayın Başbakan Yardımcım, İlim Yayma Cemiyeti'nin Mütevelliyet Başkan Vekili kıymetli Bilal Erdoğan Beyefendi, kurumlarımızın değerli temsilcileri, kıymetli arkadaşlarım, kardeşlerim ve üniversite gençlerimiz, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bey'e teşekkürlerimi arz etmek istiyorum. Gerçekten bu boyutuyla da bakıldığında da projenin en önemli ayaklarından bir tanesi de iletişim. Türkiye Cumhuriyeti pek çok çalışmalar yapıyor. Gençlerimiz çok güzel, hayırlı çalışmalar yapıyor. Ancak bunların çok daha etkin bir şekilde milyonlarca insana ulaşabilecek, TRT World'ün, Anadolu Ajansı'nın yapacak filmlerle, kısa tanıtım videolarıyla, fotoğraflarıyla inanıyoruz ki sadece ülkemizde değil, dünyanın pek çok kesimini de etkileyecek ve bir şekilde de aslında ülkemizin bu manada gücünü de hissettirecek bir katma değer üretecek. Onun için bu manada katkı veren bütün kuruluşlarımıza gerçekten minnettarız, teşekkür ediyoruz. Ve gençlerimizin bu seyahatle birlikte pek çok kazanımlar olacağını düşünüyorum. Çok önemli yaştalar. Gerçekten bizler de işte 25-30 sene önce beyinlerimizde, gönüllerimizde şimşeklerin çaktığı bir yaştır aslında. Bir insan bazen bir kitap okuyarak, bir seyahate katılarak, yurt dışında bir takım etkileşim içine girerek hayat felsefesini, ondan sonraki dünya düzenini değiştirebileceği bir yapıya geçebilir. Ben inanıyorum ki Afrika'da hizmet edecek, belki de hayatlarının, dün de ifade ettim, bir kahvaltılı toplantımız vardı orada da, uluslararası boyutta ilk defa belki zekatlarını verecekler. Zekat sadece maddi bir destek değil, aynı zamanda gençliğini, boş zamanını, heyecanını ve birikimlerini birileriyle paylaşmak da bir bakıma aslında üzerimize düşen bir görev. Bunu gerçekleştirmiş olacaklar ve inşallah döndüklerinde de içlerinde pek çok tecrübeleri birikmiş bir şekilde gelecek. Bol bol fotoğraflar çekmelerini arzu ediyoruz. Video filmleri yapılmasını arzu ediyoruz. Kendilerini takip edecek medya kuruluşumuzun temsilcileriyle güzel eserler çıkartılacağını düşünüyoruz. Prestij eserler, fotoğraf sergileri, belgesel filmlerin de çıkacağı ve daha da önemlisi bu 200 kadar arkadaşımızın kazanacağı tecrübelerle ve bizim oradaki tespitlerimiz neticesinde bundan sonraki binlerce gencimizin sisteminin daha etkin bir şekilde kurulmasına altyapı teşkil etmiş olacaklar. Ve inanıyorum ki oradaki kazanacakları dostluklarla da ülkeye gelecekler, ülkemize gelecekler karşılıklı. Zincir halkalarının misali, katlaya katlaya bir kar topu misali binlerce, on binlerce insanın yıllar içinde çok etkin bir şekilde dostlukların, ilişkilerin kurulmasına katkı sağlayacak. Bürokraside, siyasette, diplomaside, STK faaliyetlerinde, özellikle bu manada sivil toplum örgütlerinin gelişmesinde, güçlenmesinde, belli bir katma devretmesinde önemli çalışmalar yapan, bu manada birikimler olan Bilal Bey'in de katkılarıyla çok daha farklı bir noktaya gideceğini düşünüyorum bu projenin. İnşallah 3 ya da 5 sene sonra çok daha güzel sonuçlar olacağını düşünüyorum. Ben bu vesileyle tüm kardeşlerimize başarılar diliyorum. Sağlık, afiyetle herhangi bir sıkıntıya kazasız belasız gidip gelmeleri, güzel çalışmalar yapıp insanların hayır dualarını alıp ülkemize dönmelerini temenni ediyorum. Tekrar katılımlarınızdan dolayı başta Sayın Başbakan Yardımcımız olmak üzere tüm heyeti saygılarımı arz ediyorum. Teşekkür ederim.